Şimdi ise Ankara'ya bağlanacağız. MHP Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt bizlerle olacak. Efendim merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Öncelikle hayırlı olsun bu yeni mesai diyelim. Çünkü uzun süredir biliyoruz ki tüm tedbirlere duyarlı bir şekilde uyuyorsunuz. Evde kal çağrılarınız vardı. Bu manada sosyal medyayı da iyi kullanan, iyi mesajlar yollayan siyasilerimiz arasında bulunuyorsunuz. Özellikle moral ve motivasyon anlamında da paylaşımlarınız dikkat çekiyor. Elbette ki eleştirilerinizi de takip ediyoruz ama biraz keyifle başlayabilmek adına sohbetimize. En son sizi mutfakta yemek yaparken gördük. Nasıl geçiyor dinlenme günleri diyelim. Önce karantina kelimesini çok kullanmak istemediğimiz için dinlenme günleri, zorunlu dinlenme günleri nasıl geçiyor bunu soralım.
Zorunlu dinlenme günleri benim için keyifli geçiyor. Ama bir de bunu evde kızıma ve hanıma sormak lazım.
Değil mi?
Çünkü hakikaten uzun yıllardır ilk defa benimle böyle bir evde birlikte olma imkanı buldular ve ne kadar zor olduğumu birebir daha net yaşadılar. Dolayısıyla ben hep şunu söylüyorum, tweetimde de attım. Herhalde koronavirüsü bittiği gün evde eşlerine bu zamana kadar neredesin, niye gelmedin, geciktin diye soran hanımefendiler muhtemeldir ki bundan sonra hiç gelmese de sormayacaklar neredesin diye. Çünkü çekilmez olduğumuzu yakinen yaşadılar. Su getir, bardağı doldur, şunu yap, bunu yap derken işte en son geçen de baktım işte hanım dolma yapıyor.
Evet.
İşte makarnayı da en azından ben yardımcı olup vakit geçireyim, yardımcı olayım dedim. Hatta dün sabah da yumurta yaptım mesela.
Ellerinize sağlık diyelim o zaman.
Evet.
Efendim tabii gündemi de yakından takip ediyoruz. Zor bir süreçten geçiyoruz. Olağanüstü koşullarda normal bir yaşam sürmeye çalışıyoruz ki bugün de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde infaz yasası ile ilgili görüşmeler başladı. Bunu değerlendirmenizi isteyeceğiz öncelikle. Görüşmeler başladı. İçeriğinde neler var? İlk etapta nasıl bir atmosfer yaşanıyor? Nasıl okundu meclisçe bu yasa tasarısı? Merak ediyoruz.
Tabii Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul Milletvekili Fethi Yıldız Beyefendi bundan 16 ay önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kanun teklifi verdi.
Hı hı.
Ve ceza indirimiyle ilgili düzenlemeleri içeren bu teklifi meclise sundu. Dolayısıyla Türkiye'nin gündemine ceza indirimi Milliyetçi Hareket Partisi sayesinde gelmiş oldu. Milliyetçi Hareket Partisi'nin muhterem Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli de kanunu desteklediğini ifade etti. Net açıklamalar yaptı. Süreç içerisinde bu kanunla ilgili çok hak etmediğimiz suçlamalara muhatap kaldık. Acımasız, insafsızca eleştirilere muhatap kaldık. Mesela en son Cuma günü İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener bir özel televizyon kanalında sabah çıktı, dedi ki AK Parti ve küçük ortağı kadın satıcılarına, çocuk tecavüzcülerine, istismarcılara ve uyuşturucu baronlarına af getiriyor. Yazıklar olsun dedi. Biz buna karşıyız dedi. Bunun insanlıkla bile ilgisi yok. Yani bu ifadeyi yapan bir genel başkan zerre kadar insan olamaz. Çünkü bu söylediklerinin hiçbirisi ne MHP'nin teklifinde var ne de şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelen teklifte var. Üstelik de sabah 5'i 5 geçe mecliste Adalet Komisyonu'nda kabul edilen teklifin altında İYİ Parti Aksaray Milletvekili Ayhan Bey diyor ki teşekkür ederim, güzel bir teklif oldu, hayırlara vesile olsun diyor. Ama saat 10'da Meral Akşener çıkıp diyor ki yalan, iftira ve hakikaten büyük bir sorumsuzluk örneği göstererek MHP diyor, MHP demiyor tabii, bir küçüklük zafiyeti var. Meclisin 5. partisi, 37 milletvekili var. Giden gidene kendi haline bakmıyor da 50 milletvekili olan Milliyetçi Hareket Partisi'ne küçük ortak ifadesi buluyor. Bulunarak güya bizi küçümsüyor, güya bizi küçük düşürmeye çalışıyor. Bilmediği şey şu, anlamadığı şey şu. Biz hükümetin ortağı değiliz, defalarca söyledik. Biz Cumhur İttifakı'nın paydaşıyız. Biz Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçilmesi için o gün bir Cumhur İttifakı kurduk. 31 Mart'ta birçok yerde Cumhur İttifakı olarak seçime katıldık. Dolayısıyla hükümette bir ortaklığımız yok. Bunu en iyi Meral Hanım bilir. Meral Hanım'ın aslında AK Parti'yle bir derdi de yok. Normalde baktığınızda AK Parti'nin kurucusu, oğlunun nikah şahidi Sayın Recep Tayyip Erdoğan. AK Parti ile ilgili söylediği hiçbir şey yok. Ama nedense böyle bir MHP takıntısı var ve bu infaz yasasından dolayı da Milliyetçi Hareket Partisi'ni bir yerlere itmeye çalışıyor. Dolayısıyla bu ceza indirimi sürecinde hakikaten MHP milletvekilleri, AK Parti milletvekilleri büyük saldırılara maruz kaldık. Örneğin 31 Mart seçimlerinde Oylarımız CHP kampanyası başlattı bu ceza indirimi isteyenler. MHP sözünde durmadı, AK Parti sözünde durmadı deyip CHP ve İYİ Parti mecliste önerge verdiler. Şu geçsin, bu geçsin, MHP AK Parti reddetti deyip propaganda yaptılar. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir yasa geldi ama çok ilginçtir. Yasada bunların var dediği hiçbir şey yok. Ama buna rağmen hala bugün mesela CHP milletvekili diyor ki bu yasadan diyor 90 bin kişi faydalanıyor diyor. Uyuşturucu baronları diyor, uyuşturucu içenler, uyuşturucu ticareti yapanlar, tecavüzcüler diyor. Bunu nasıl söyleyebiliyorlar? Ha, bunu nasıl söylüyorlar? Şundan söylüyorlar. FETÖ'cülere af istiyorlar, PKK'lılara af istiyorlar, DHKPC'lilere af istiyorlar. Cezaevinde yatan, ihanetten, vatana ihanetten yatan sözde gazeteciler çıksın istiyorlar. Selahattin Demirtaş'a özgürlük istiyorlar. Ama Milliyetçi Hareket Partisi ve Adalet Kalkınma Partisi'nin mecliste cezaevindeki insanların içinde bulunduğu şartları görüp şu an cezaevi koşullarının özellikle de koronavirüs nedeniyle yaşanmaz bir hal alacağının idrakiyle bir infaz yasası hazırlayıp ilk etapta 90 bin kişinin ve öyle zannediyorum 2-3 ay içerisinde de 20-30 bin kişinin daha çıkmasıyla 120 bin kişinin faydalanabileceği ve hem hayatiyetini hem de mağduriyetini gidereceği bu teklife birileri ısrarla saldırı yönünde tepki gösteriyorlar. Bu arada birçoğuna da yaranamadık. Efendim diyor adam, bize niye çıkmadı? Af niye çıkmadı? Bizim teklifimiz af değil Meltem Hanım. Önce bunu tekrar ifade etmek istiyorum. Bizim teklifimiz ceza indirimi. Ama hükümetin getirdiği teklif, AK Parti'nin getirdiği teklif bir denetimli serbestlik ve 3 yıl bir kereye mahsus olmak üzere denetimli serbestlik ve infazı yarıya düşüren uygulama bazı suçlarda. Bu bir aşamadır. Bu bir merhaledir. Dolayısıyla bundan dolayı faydalanan insanların teşekkür etmesi gerekirken sosyal medyada bakıyorum, MHP sözünü tutmadı, Bahçeli yalan konuştu, bizim umudumuz CHP, bir daha size oy vermeyeceğiz. Yahu bu nasıl bir mantık? Siz bize oy verin, vermeyin diye biz bu yasa teklifini getirmedik ki. Bunun oyla ne ilgisi var? 285 bin, 290 bin insan hapishanede yatıyor. Hapishane kapasitesinin üzerinde bir insan potansiyelinde, yani bir kişinin yatması gereken ranzada 4 kişi nöbetleşe yatıyor. Yerlerde yatıyor insan diye insani bir tavır sergiledik. Bunun üzerinden bizi oyla tehdit ediyorlar. Hatta bana yazıyorlar, Cemal Enginyurt bir daha nasıl seçileceksin görelim. Ne hayırdır, beni siz mi seçtiniz? Ordu Efilli cezaevinde 24 Haziran seçimlerinde CHP 1 çıktı, HDP 2 çıktı, AK Parti 3 çıktı, İYİ Parti 4 çıktı, MHP 5. parti çıktı. Yani bize mi oy verdiniz 24 Haziran'da da bizi oyla tehdit ediyorsunuz? Ve bizim insani olarak ortaya koyduğumuz tavrı bir teşekkürle, bir Allah rızası için Allah razı olsun demek gerekirken bakıyorsun ki hakaret diz boyu. Sosyal medyada tak açıyorlar. Bahçeli yalan konuştu. Bahçeli, Sayın Genel Başkanım hayatı boyunca hiç yalan konuşmamış, hep doğru söz söylemiş bir genel başkandır. Efendim geçmişte şunu dedi, bunu dedi. Doğrudur. Mevlana ne diyor? Geçmiş geçmişte kaldı cancağızım. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. O günün şartlarında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı ve ben Cemal Enginyurt olarak söylediklerimizi inkar etmiyoruz ki. Söylediklerimizin hepsinin arkasında duruyoruz. Ama diyoruz ki 15 Temmuz'da hain, alçak bir darbe girişimi gerçekleşti ve o günden sonra da vatan mevzu bahisse gerisi teferruattır anlayışıyla biz hükümetin ve devletin yanında yer aldık. Bundan rahatsızlık duyanlar bu ceza indirimini bugün meclise getirmemize rağmen ve öyle zannediyorum 2-3 saat sonra oylaması başlayacak. Çünkü şu an uluslararası sözleşmeler görüşülüyor. 2-3 saat sonra başlayacak. İnşallah en kısa zamanda da meclisten çıkacak. Cumhurbaşkanının da onaylamasıyla yürürlüğe girecek olan ceza indirimini biz çıkarma gayreti içerisindeyiz. Ama birileri bize ağır hakaretler ediyorlar. Bu ağır hakaret edenlere şunu söylemek isterim. Biz sizin maaşlı elemanlarınız değiliz. Biz sizin kapı kullarınız da değiliz. Bizim de çocuklarımız var. Bizim de bir ailemiz var. Bizim de sevenlerimiz var. Bize hakaret ederek, bize ağza alınmayacak sözler söyleyerek sadece ve sadece kendi basitsizliğinizi ortaya koyarsınız. Kendi hadsizliğinizi ortaya koyarsınız. Kendi ahlaki durumunuzu tartışmaya açarsınız. İnsan olmanın gereği birbirine saygı duymaktır. Biz elimizden geleni yaptığımıza inanıyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Evet, biraz sonra siz de bahsettiniz, oylamaya girecek infaz yasasıyla ilgili teklif. Aslında çok da özetlediniz. Benim soracağım birçok sorunun da cevabını verdiniz konuşmanız içerisinde. Eleştiriler vardı. Bunun sadece altını bir kez daha çizmenizi rica ediyorum. Çünkü halen hukuk camiasında da tartışılmaya devam ediyor. Farklı görüşler anlatılıyor. Siz özellikle cinsel istismar, şiddet gibi birçok suçun o teklifte bulunmadığını söylediniz. Bunu bir kere daha yineleyebilir misiniz?
Bunu Meltem Hanım söylemiyor. 70 maddelik kanun teklifi içerisinde kadına taciz, kadına şiddet, çocuğu istismar, tecavüz gibi alçakça ve nefret içeren suçlar asla ve katta yok.
Evet.
Uyuşturucu baronlarına asla ve katta yok.
Kasıtlı olarak adam öldüren, cinayet işleyenlere asla yok. Bunu biliyorlar mı? Biliyorlar. Ama sosyal medyada ve kamuoyunda tartışma yaratarak esas niyetleri halk içinde bir panik, bir kaos yaratarak FETÖ'cülerin ve PKK'ların affının gerçekleşmesi için baskı yaratmaya çalışıyorlar. Ama sizin aracılığınızla bir kere daha net bir şekilde ifade edeyim. Cemal Enginyurt olarak, Milliyetçi Hareket Partilileri olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olduğumuz sürece FETÖ'cülerin ve PKK'ların affını asla ve katta kabul etmeyecek, onların affedilmesi karşısında en ağır şekilde tepki gösterecek ve Türk milliyetçiler olarak, Milliyetçi Hareket Partileri olarak PKK'lılar, FETÖ'cüler, vatan hainleri bizim olduğumuz mecliste asla affedilmeyecektir.
Vakit ayırıp yayınımıza katıldığınız için unuttuklarımız, eklemek istedikleriniz varsa bununla da veda etmiş olalım.
Ben Ordulu hemşerilerime saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sizin de baştan ifade ettiğiniz gibi değişik zamanlarda videolar paylaşarak Twitter aracılığıyla, Facebook aracılığıyla evde kalmalarını rica ettim. Evde niçin kalmalıyız? Çocuklarımızın geleceği için kalmalıyız. Bu dünya sadece bizim değil, çocuklarımıza da bir emanetimiz. Çocuklara sağlıklı bir dünya bırakmak için, mesela ben astım hastasıyım, şeker hastasıyım. Öyleyse benim herkesten fazla dikkat etmem gerekiyor. Niçin? Çocuklarımın geleceği için. İşte her insanımız böyle düşünmeli. Ha, devletin yetkililerine ve belediyelere de burada görev düşüyor. Dün bir tweet attım. Tekrar sizin aracılığınızla söylüyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Güler'e sesleniyorum. 19 ilçe belediye başkanımıza sesleniyorum. Hiç parti ayrımı yapmaksızın. Esnafımız zor durumda. Esnafımız büyük sıkıntılar yaşıyor. Ben biliyorum ki esnafımızın belediyelerden yaptığı işler sebebiyle alacakları var. Gelin bu Biz Bize Yeteriz kampanyasını Sayın Cumhurbaşkanımız başlattı. Allah razı olsun. Belediye başkanlarımız da esnafların alacağının %20'sini, %30'unu bütçeleri nispetinde ödesinler. Esnafımıza bir can suyu olsun. Yine Sayın Valimiz güzel çalışmalar yapıyor. Teşekkür ediyorum. Ama eski Fidangör, Süleyman Felek, Sırrı Paşa Caddesi ve Yeni Fidangör esnafının yollarının kapatılması çözüm değildir. Esnafımız eğer sokağa çıkma yasağı yok ve esnaflar kapatılmamışsa o zaman buralara giriş ve çıkışları yasaklamak doğru bir mantık değildir. İnsanın sokağa çıkmasını istememek ayrı bir şeydir. Ama birileri sokağa çıkmış acil ihtiyaçlarını karşılayacaksa o sokağa girişi yasaklamak da yanlıştır. Ya sokağa çıkma yasağı uygularız Topyekün sokağa çıkartmayız ya da sokağa çıkma yasağı yoksa şu sokağa giremezsin, bu sokağa giremezsin denilmemeli. Karantina hariç, karantina altına alınan her yerdeki önlemleri destekliyoruz. Ama tekrar ifade ediyorum. Esnafımız hakikaten büyük sıkıntılar yaşıyor. Büyük dertleri var. Bu esnafa sahip çıkmalıyız. Örneğin servis şoförleri var Meltem Hanım.
Evet.
Yani fırsat verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Evet.
Okullardan öğrenci taşıyarak hayatlarını geçiren servis şoförlerimiz var. Şu an bu servis şoförleri okullar kapandığı için iş yok. Para alamıyor. Ama başka işte de çalışamıyor. Yani araçları S plakalı olduğu için başka işlerde de çalışamıyorlar. Ben sizin aracılığınızla valimiz başta olmak üzere devletimize sesleniyorum. Bunu sosyal medyada paylaştım, her yerde söylüyorum. Öyleyse bu servis şoförlerine da 2 ay için bir destek verilmeli. Çünkü kredileri var, mazot borçları var, ev kiraları var. Yani bakacak, yaşayacaklar. Bu insanlara destek verilmeli. İnşaat işçileri, berberler, kahvede çalışanlar, bu insanlar şu an dışarıda kaldılar. Biz elimizden geldiğince arkadaşlarımızla isim vermeye gerek yok ama MHP İl Başkanlığı ve 19 ilçe başkanımızla birlikte gücümüz yettiğince, elimizden geldiğince bu tip insanlara ulaşıp elektrik, doğalgaz veya gıda yardımlarına destek vermeye çalışıyoruz. Ama ben buradan devletimize sizin aracınızla seslenmek istiyorum. Sayın Valimize ve belediye başkanlarına seslenmek istiyorum. Sadece Sosyal Dayanışma ve Yardımlaşma Vakfı'na üye olanlar değil, yeşil kartlılar değil. Yani onlara zaten yardım yapılıyordu. Şu an esas yardım yapılması gereken kahvede, berberde, lokantada çalışıp da, barda, restoranda çalışıp da şu an işlerinden ayrılmak zorunda kalmış, maaş alamayan garsondu, aşçıydı, şefti, berber çırağıydı, kahvedeki kalfaydı. Bütün bu insanlar tespit edilerek bu insanlarımız öncelikli olarak bu yardımlardan faydalanmalıdır. Buna dikkat etmeliyiz. Çünkü bu insanlar mağdur şu anda.
Evet.
Bu mağduriyetlerin giderilmesi için devletimize güveniyorum. Ha bu arada şunu söylüyorum. Biz bize yeteriz kampanyasını destekliyorum. Birileri gibi bu kampanyayı ne alaya alıyorum ne tiye alıyorum. Birileri bu kampanyayı tiye alıyor. Dalga geçiyor. Amerika 300 milyar dolar, 300 milyar dolar verdi. Almanya 100 milyar dolar verdi. Fransa 60 milyar dolar verdi. Türkiye IBAN verdi diyenler şuna dikkat etsinler. Almanya'da, Fransa'da insanlar maske diye ağlıyor, ağlıyor.
50 sentten satıyorlar maskeyi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de şu an bütün maskeleri bedava dağıtıyor herkese. Yine Almanya'dan, Amerika'dan örnek verenler, insanlar, özellikle yaşlılar evlerinde sahipsizlikten ölüyorlar, hayatlarını kaybediyorlar. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti de yaşlılara eve özel zabıtasıyla, polisiyle her istediğini götürüyor. Vatandaşlar, gençler, vefa kuruluşları büyük bir kampanya başlattı, yardımcı oluyor. Bugün Sayın Meral Akşener diyor ki İstanbul'da Yeni Cami'de dilenip Sultanahmet'te sadaka dağıtmak yakışmaz diyor. Devleti dilenci durumuna sokmak hiçbir kişiye yakışmaz. İyi bir üslup değil. Birliğe, beraberliğe ihtiyacımız var. Sayın Akşener çok biliyorsa İstanbul Beylerbeyi'nde iki tane köşkü var. Birini İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağışlasın o zaman.
Evet. Teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için, katıldığınız için, vakit ayırdığınız için. Çok teşekkür ederek size veda ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi mesailer, iyi dinlenmeler.
Böyle güzel oluyormuş. Arada arayın görüşelim yani. En azından orduyla hasret gidermiş olduk.
Seviniriz. Seviniriz.
Bütün orduya, sevenlerimize, dostlarımıza, hemşerilerimize selam söylüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Seviniriz diyerek veda ediyoruz efendim.
Ha bu arada özür dilerim.
Tabii.
Berat Kandilinizi de en içten dileklerimle tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Hep birlikte inşallah bu Berat Kandili ile birlikte de bu kötü günleri uğurlamış oluruz inşallah. Ramazan bayramına sağlıkla hep birlikte sarılarak, kucaklaşarak ulaşırız inşallah.
İnşallah.
Evet. MHP Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt bizlerle birlikteydi. Şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülen infaz yasasını değerlendirdi. Koronavirüs sürecindeki özellikle esnafın yaşadığı sorunlara da dikkat çekti. Kendisi de belirli kronik hastalıkları nedeniyle aslında çoğunlukla evde dinlenerek vakit geçiriyor ama bugün meclise görevi olduğu için oradaydı. Bizleri de kırmadı, bağlandı.